Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine Gaziantep'imizin meşhur, gerçekten çok lezzetli, kabarmalara doymayan pirinçli kıymalı çiğ börek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip böreğin yapımına, hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine 2,5 su bardağı su ekledim. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ve böreğimizin daha şöyle piştikten sonra çıtır çıtır olması için bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ve daha sonra azar azar unu ilave edip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben hamur için klasik su bardağı ile toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Bu verdiğim ölçülerden 1 ya da 2 yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Lütfen unu eklerken azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben hamuru yoğurma kasesinin içerisinde aralıksız olacak bir şekilde 4 dakika kadar yoğurdum ve istediğim kıvama geldi. Size hamurun kıvamını şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çiğ börek hamurunun bir tık daha sert olması gerekiyor. Yani orta sertlikte bir hamur hazırladıktan sonra üzerine bir poşet kapatıp daha kolay açılması için 30 dakika dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için uygun bir tencerenin içerisine yeteri kadar su ekledim ve su kaynamaya başladıktan sonra bir su bardağı yıkayıp süzdüğüm pirinci ekliyorum ve pirinçler şöyle yumuşayıp açılana kadar pişmeye bırakıyorum. Pirinçler haşlana dursun. Ben de bu arada kıymayı kavuruyorum. Uygun bir tavanın içerisine çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Eğer isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 400 gram çok az yağlı kıymayı ekliyorum ve kıymanın suyu çekilene kadar kavuruyorum ve daha sonra içerisine baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve gerçekten pirinçli çiğ böreğe çok yakışan bir tatlı kaşığı haspir ekliyorum. Ve baharatlarla birlikte de şöyle biraz kavurduktan sonra haşlayıp suyunu süzdüğüm pirinci ekliyorum. Pirinci de ekledikten sonra çok değil, şöyle 1-2 dakika kavurduktan sonra ocaktan alıyorum. İç harcımız da bu şekilde hazır. Soğuması için bir kenara alıyorum. Yaklaşık 30 dakika dinlendirdiğim hamuru yoğurma kasesinin içerisinden alıp unladım, masanın üzerine alıyorum. Ve masanın üzerinde de şöyle biraz toparladıktan sonra daha kolay bezeleri bölünmesi için küçük küçük parçalara bölüyorum.
Küçük bezelere böldüğüm hamurları avucumun arasına yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Eğer ki kestiğiniz parçalar biri küçük biri büyük olursa benim yaptığım gibi yamalayarak bezelerinizi eşitleyebilirsiniz. Ben hazırladığım hamurdan toplamda 18 eşit beze yaptım. Sizler isterseniz daha küçük ya da daha büyük börekler yapmak isterseniz beze sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve hazırladığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum ve daha rahat açılması için üzerine bir poşet kapatıp 10 dakika dinlendiriyorum. Yaklaşık 10 dakika dinlendirdiğim bezelerden bir tanesini alıyorum. Un ve merdane yardımıyla yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açıyorum. Hamuru açarken benim yaptığım gibi biraz un serperek açabilirsiniz ve hamuru açtıktan sonra fazla unlarını videoda izlediğiniz gibi sirkeleyerek temizleyebilirsiniz. Açtığım hamurun bir tarafına gelecek şekilde hazırladığım iç harcından ekliyorum ve daha sonra hamuru ikiye katlıyorum ve hamurun fazla kısımlarını kesiyorum. Hamurun fazla kısımlarını isterseniz benim yaptığım gibi metal bir çay tabağı ile, isterseniz de rulet ile kesebilirsiniz. İsterseniz de kesmeden çatal ile bastırıp hamurun açılmaması için, yani kızarırken hamurun açılmaması için kenarlarına çatal ile bastırabilirsiniz. Evet, birinci böreğimiz hazır ve kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Dediğim gibi ben tatlı tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açtım. Sizler isterseniz daha büyük ya da daha küçük börekler yapabilirsiniz. İsterseniz hamurunuzun hepsini açıp iç harcını daha sonra ekleyip kapatabilirsiniz. İsterseniz de tek tek açıp hazırlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse öyle yapabilirsiniz. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı ve videomu eğer tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ve bu arada kanalımın daha geniş kitlelere ulaşması için beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bu benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bunun için de şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet, ben de bu arada bütün börekleri aynı şekilde hazırladıktan sonra artık börekleri kızartma işlemine başladım. Börekleri kızartırken tavanın içerisindeki yağdan kaşık ile böreklerin üzerine videoda izlediğiniz gibi döküyorum. Gerçekten bu işlem böreklerimizin daha güzel kabarmasını sağlıyor. Ben bugün sizlere Gaziantep'imizin meşhur ve gerçekten çok lezzetli pirinçli kıymalı çiğ börek tarifiyle geldim. Farklı lezzetler sevenler mutlaka ama mutlaka bu çiğ böreği bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Daha önceden kanalımda paylaştım ve deneyenlerden tam not alan birçok Gaziantep'imizin yöresel yemeği, birçok baklava, el açması baklava ve birçok börek tarif var. İsterseniz kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Böreklerin tamamını kızarttıktan sonra kenardan çıkan hamurları da beze yapmıştım. Onları da açıp börek gibi aynı şekilde kızarttım ve gerçekten onlar da çok güzel oldu. Ve size böreği bölüp yakından da iç dokusunu göstermek istiyorum. Mis gibi kıymalı, pirinçli çiğ böreklerimiz artık servise hazır. Sizin de gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor. Ve videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda yazarsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.